Soner Yalçın, Sözcü Gazetesi. Hangi gazetecilik? Tarih 1 Aralık 2015. Bu köşeden şunu yazdım. Medya toplu ağlama seanslarını gelenek haline getirdi. Medya ağlamayı ve kendine acımayı pek seviyor. Toplu ayinler yapıyor, arkadaşlarımızı hapsettiler, başka başka yok. Medya ezberlenmiş kavramlarla konuşup ezberlenmiş ve artık bıkkınlık veren yürüyüşlerle protesto ederek ayin yapmanın huzurunda teselli buluyor. Sözlerimi bugün eleştireyim. Özellikle 1980'ler doğumlu gazetecilerin genelinde gözlemlediğim şu: hapse girmeyi yüceltiyor, ağlama seanslarına katılmayı mücadele sanıyor. Hep sevilmek istiyor, aman mahallem bana karşı tavır almasın, alkış bağımlısı oldular. Şöhreti, ekranı seviyor. Ölümlü başarıyı kutsuyor. Sonuçta bilinçsizce gönüllü yandaş oluyor. Sonuçta bir çeşit dogmatizme, bağnazlığa esir düşüyor. Sonuçta siyasetin aparatı oluyor. Gazetecilik kültürümüz maalesef nesilden nesile aktarılmadı. Özellikle dijital internet gazeteciliğinin ortaya çıkardığı etik ahlaki sorunlar gün geçtikçe büyüyor. 1980'ler kuşağı tanıdığım gazetecilerin ortak noktaları cesur, çalışkan olmaları. Toplumsal sorunlarla yakından ilgililer. İşlerine aşkla bağlılar ama yaptıkları hangi habercilik ya da habercilik mi? En önemlisi eksiklikleri. Gazeteciliği siyasi görüşlerinin aracı olarak görmeleri. Bu durum gerçeğin kolaylıkla eğilip bükülmesine sebep oluyor. Duyumun cazibesi nesnellik sorununa yol açıyor. Gazetecilik dedikodu şehvetine yenik düşürülüyor. Bunu en somut biçimde son seçimlerde gördük. Objektif olamama hali hakikati yazan meslektaşlarına düşmanlık yapmaya kadar vardırıldı. Bu taraf gazeteciliğinin, karşı görüşün, ötekinin özgürlüğünü savunmak diye hiç dertleri yok. Tek samimiyetleri kendi mahallelerine. Gerçek olup olmadığına bakmaksızın tek amaçları istedikleri sonucu elde etmek. Evet, yeni gazetecilik türüyle karşı karşıyayız. Sosyal medyada bol paylaşım alsın, yazısı çok tıklansın, kitabı baskı üstüne baskı yapsın, televizyonlara çıkıp popüler olsun, tanınsın. Bu çabasını nitelikli, içerikli yazarak değil, algıyla yapmayı önemli sayıyor. Yaşamının merkezine koyduğu sayısal, niceliksel başarıyı pek önemsiyor. Cesaretle akılsızlık arasında ince çizgi vardır. Yaptığınız akılsızlığı kabul etmekse cesaret işidir. Ne yazık ki her akılsız onu beğenen başka akılsızlar buluyor. Örneğin yılların tecrübe sahibi gazeteci uyarmış, kanun net, bu haberi girmeyin diye. Tamam denmiş. Sonra bu karar verilmemiş gibi haber girilmiş. Tecrübeli gazeteci yine uyarmış. Hemen bu haberi çekin. Aldığı yanıt, biz kendimize korktular dedirtmeyiz olmuş. Sonuç, kendini cezaevine attırdı. Çalıştığı kurumsa 3 yıldır kapalı.
Kanun hatalıdır, verilen cezalar çok ağırdır. Bunlar kuşkusuz doğrudur ama bile isteye hata işlemenin adı nedir? Kişisel olarak kitap yazarsın, yasayı umursamazsın ve yazarsın. Sonucuna da yiğitlikle katlanırsın. Ama onlarca emekçinin çalıştığı haber sitesini gereksiz cesur algısı yaratmak için kullanamazsın. Daha vahimi, hiçbir suçluluk duymuyor, kendini kabahatli görmüyor, itibarıyla özür dilemeyi aklına bile getirmiyor. Bu tür daima haklı. Gözü perdeli bencilliği başka kalıplara sokan bir gazeteci kuşağıyla karşı karşıyayız. Hatada ısrar eden, kahramanlığa özenen bir kuşakla karşı karşıyayız. Hapishaneye girmeyi marife sanan bir gazeteci kuşağıyla karşı karşıyayız. Bu çocukları kendilerinden korumak lazım. Dışarıda kalıp hakikatleri halka, kamuoyuna ulaştırmanın ana hedef olması gerektiğini bıkıp usanmadan anlatmak gerek. Acı olan uyaracaklarına sürekli ödüllendiriliyorlar. Ağabeyleri, ablaları tecrübesiz, bilgisiz dünkü çocukları yoldan çıkardı. Kendinden pek emin kibir abidesi yaptı. Halkın gündeminde ne var? Bizim gündemimizde bitip tükenmez ne var? Rasyonelitenin ölümüdür bu. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.